Bastı mı? Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar, diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan aşağı aşağı giderim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim. Gelsene. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Gelsenize Zonguldaklar. Hadi. Öyle mi? Karadır kaşların, benzer kömüre. Yardan ayrılması zarar ömüre. Karadır kaşların, benzer kömüre. Yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarından bağlasalar beni de, kırarım zinciri, giderim yâre. Kollarımdan bağlasalar beni de, kırarım demiri, giderim yâre. Ormanlardan aşağı aşağı giderim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur.
Çaycuma yolları bükülür gider, taramış saçları bir yana gider. Çaycuma yolları bükülür gider, taramış saçları bir yana gider. İnsan sevdiğini alamazsa eğer, genç yaşında beli bükülür gider. İnsan sevdiğini alamazsa eğer, genç yaşında beli bükülür gider. Hep beraber. Ormanlardan aşağı aşağı giderim, nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur, nazlı yarın hayali karşımda durur. Sevgili arkadaşlar, Zonguldak dedik, Çaycuma dedik, hepiniz hoş geldiniz. Zondef'in İstanbul'da, e, İstanbul Kadın Kolları değil mi burası?
Evet, kadın kolları.
E, Hayriye Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Vesile oldu, biz de buralara geldik. Çok teşekkür ediyorum. E, başkanımıza, genel başkanımıza, bu yardımcı olan bütün kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Ziya Başkan başta olmak üzere. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hakikaten şöyle şuradan doğru geliyorduk. Biraz yolu uzattık biz. Emme güzel oldu. Çok zorlu oldu. Çok zorlu oldu.
Şart olsun, bir dahaki seneye daha güzel olacak.
Şart olsun gelmeseydiniz darılırdık. Heh.
Evet. Şart olsun, bir dahaki seneye daha güzel olacak.
Bu biraz Çaycumalıca, birazcık İstanbulluca oldu. Şart olsun seneye daha güzel olacak.
<laughs>
<laughs>